Kibir ve Gurur. Yüce Allah Celle Celaluhu Kasas suresi seksen üçüncü ayette İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde büyüklük taslamayan ve bozgunculuk çıkarmayanlara has kılarız. Sonuç Allah'a karşı gelmekten sakınanlarındır. Allah Celle Celaluhu İsra suresinin otuz yedinci ayeti kerimesinde yeryüzünde böbürlenerek yürüme buyurmuştur. Lokman suresi on sekizinci ayette ise küçümseyerek surat asıp insanlardan yüz çevirme ve yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah kendini beğenmiş, övünüp duran kimseleri asla sevmez. Kasas suresinde Allah Celle Celaluhu şüphesiz Karun Musa'nın kavmindendi. Onlara karşı, karşı azgınlık etti. Biz ona anahtarlarını güçlü bir topluluğa ağır gelecek hazineler verdik. Hani kavmi kendisine şöyle demişti: Böbürlenme, çünkü Allah böbürlenip şımaranları sevmez. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse cennete giremez buyurdu. Sahabilerden biri, Ya Resulallah, insan elbisesinin ve ayakkabısının güzel olmasından hoşlanır dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Allah güzeldir, güzeli sever. Kibir ise hakkı kabul etmemek ve insanları küçümsemektir buyurdu. Seleme bin Ekva radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanında sol eliyle yemek yiyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sağ, sağ elinle ye dedi. Adam kibirlenerek yapamıyorum dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yapamaz ol dedi. Adamın sağ elle yemesine engel olan şey kibirden başkası değildi. O adam bundan böyle elini ağzına götüremez oldu. Harise bin Vehb radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle, de, şöyle dediğini işittiğini nakletmiştir. Cehennemlikleri size haber vereyim mi? Onlar katı kalpli, büyüklük taslayan, kibirli kimselerdir.
Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Cennet ile cehennem aralarında şöyle tartıştılar. Cehennem bende zorbalar ve kibirliler var dedi. Cennette bende insanların zayıf ve fakirleri var dedi. Allah aralarındaki çekişmeyi şu şekilde çözüme kavuşturdu. Ey cennet, sen benim rahmetimsin. Seninle dilediğime rahmet ederim. Ey cehennem, sen de benim azabımsın. İstediğime seninle azap ederim. Her ikinizi doldurmak da bana aittir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah, kibrinden dolayı elbisesini yerde sürükleyen kimseye kıyamet gününde rahmet nazarıyla bakmaz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah kıyamette şu üç kişiyle ne konuşur ne de onları temize çıkarır ne de yüzlerine bakar. Onlar için şiddetli bir azap vardır. Zina eden ihtiyar, yalan, yalancı hükümdar ve kibirli fakir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala buyurdu ki, nasıl ki giysi kişiye özgü ise azamet ve büyüklük de benim sıfatımdır. Bana özgüdür. Bu hususlarda bana benzemek isteyen herkese azap ederim buyurmuştur. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Bir adam kıymetli ve gösterişli bir elbise içinde kendini beğenmiş bir halde saçını başını taramış ve kasıla kasıla yürürken Allah onu ansızın yerin dibine geçiriverir. O kimse kıyamet gününe kadar debelenerek yerin dibine batmaya devam eder. Seleme bin Ekva radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsan kibirlene kibirlene kendini beğene beğene zalimler grubuna dahil edilir. Dolayısıyla zalimlerin başına gelen onun da başına gelir.